Ar damarları çatlamış derler ya. İşte bak tam da buna denir. Neden bahsediyorsun diyeceksiniz. Ya iktidara en yakın gazetenin yazarı bir yazı döşenmiş. Diyor ki Avrupa Birliği raporu çıktı. Bak kimsenin umurunda değil. Kimse yayınlamıyor. Dış haberler servisteki çalışanlar bile iplemiyormuş. Hani tercüme bile etmiyorlarmış. <laughs> Ben de diyorum ki o zaman sen yaz. Sıkıysa yaz. Ya medya öyle bir hale geldi ki hani T24 gibi kanallar, internet kanalları, bazı televizyonlar hariç ya bunlar haber dahi olmuyor. Olması yasak. Bunu yazan yazar. O zaman otur köşende bak de Avrupa Birliği'nin raporu böyle. Yazabilir mi? Vallahi biraz sıkar. Onu yazma. Peki bugün açıklandı. İşsizliği yaz. Hani TÜİK açıkladı, diyor ki istihdam yani çalışan sayısı azaldı. Aynı zamanda geçen yıla göre işsizlik de azaldı. İş gücüne katılma o da azaldı. Nasıl oluyor? İnsanlar tebahür mü ediyor? Ne yapıyor? Ne oluyor bu insanlara? Peki onu yazamadın ey sayın yazar. O zaman bu doları yaz. Dolar niye bu halde? Onu yaz. Enflasyonu yaz. Her gün gelen zamları yaz. Yazmak, yazmak kolay değil. Yazmak cesaret ister. Hele o gazetelerde var ya. Hadi bir tane bir satır yaz. Herkese her gün iftira atıyorlar. Her gün CHP'ye kızıyorlar. Her gün muhalefete eleştiriyorlar. Ya sen de şu Türkiye'nin gerçeklerini yaz. Avrupa Birliği raporunda ne diyor? Hadi, hadi paçan yiyorsa otur tek tek yaz. Yaz da biz de okuyalım. Hani bu dış haberlerdekiler iplememiş ya. Sen iple o zaman.